Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Fatma Nine'nin kerametlerinden bahsedeceğiz. Kimdir bu Fatma Nine? 1986 yılında vefat etmiş. Özellikle 70'li yıllarda kerametleri çok meşhur olmuştur. Sakarya'nın Pamukova ilçesinde yaşamış olan bir kadındır ve şu an kabri Bursa'da bulunan, ziyaretçilere açık halde Bursa'da güzel bir kabristanda medfundur. Şimdi bu mübarek kadının öncelikle 3 büyük kerametini anlatacağım. Bir olay içinde yaşattığı 3 büyük keramet. Yıl 1983, 17 Nisan Perşembe günü Kur'an kursları müfredat programına göre akaid dersimizin konuları olan mucize, keramet ve istidraç mevzularını işlemiştik. Mucizelerden bilhassa Peygamber Efendimizin ve diğer Peygamberi İzam Hazeratının mucizelerinden örnekler verip izah etmiştik diyor Hoca Efendi. Pamukova'da bir Kur'an kursunun öğreticisi olan Hoca Efendi anlatıyor bunları arkadaşlar. Konu evliyaların kerametlerine gelince evliyaların kerametleri izah edilip örnekler verildi. Ancak öğrencilerin bunu daha iyi anlayabilmeleri için canlı bir örneğe ihtiyaç vardı. Öğrencilere günümüzde de böylece keramet gösterecek evliyalar var, ziyaret etmek ister misiniz diye sorunca öğrenciler bir el yerine iki ellerini kaldırarak ziyaret etmek istediklerini söylediler ve hocam o evliya nerede söyler misiniz diye ısrar etmeye başladılar. Onlara cevaben şöyle dedik: ziyaret edeceğiniz veli uzak bir yerde değil, kursumuza 100 metre kadar yakın bir yerde. Ders çıkışında sizi onu ziyaret etmeniz için göndereceğim. Keşif ve kerameti canlı olarak yaşayacak ve öğreneceksiniz dedim. Öğrenciler sağ olun hocam, hemen gidelim deyince sabırlı olun, her iş usulüne uygun ve zamanında yapılmalı. Dersimizi bitirince göndereceğim. Bir işi yaparken o işi bitirmeden diğer bir işi ihmal etmek doğru değildir. Her ikisini de ihmal etmeden zamanında yapmak fazilettir dedim. Kursta 4. ders bitmiş, 5. yani son derse girmiştik. Derste tesettürün Allah'ın emri olduğu, bundan dolayı kadının Kur'an'a göre örtünmesinin farz olduğu meselesini ilgili ayet ve hadislerle izah etmeye çalıştık. Ondan sonra defterlerine sözlerinin kime ait olduğunu bilmediğim şu şiiri yazdırtmıştım. Örtün namusun senin ey Müslüman kadını, Tesettürle dünyaya duyurdun sen adını. Ne demişti vatanı dört bir yandan kuşatan, hanımının örtüsü bu milleti yaşatan. Sende bir sır gizlidir ey gönüller fatihi, senin örtüne bağlı milletimin talihi. Annesin, olacaksın genç nesiller annesi, yırtacak engelleri nurunun pervanesi. Vatanımın mührüsün, gözümüzün nurusun, yüce Allah'ım seni kem gözlerden korusun. Paydos vakti gelmişti. Öğrencilerimi gerekli konularda bilgilendirerek Pamukova'mızın derebaşı ninesi diye tanıdığı Fatma ninemiz Kuddise Sirruhu Hazretlerine selam ve hürmetlerimin kabulü dileğim ile ziyarete gönderdim. Ziyaret esnasında vuku bulacak fevkalade şeylere dikkat etmelerini ve sohbet ederse not almalarını tembih ettim. Sabah görüşmek üzere öğrencilerle vedalaşıp ayrıldık. Ertesi gün ilk derste sınıftaki öğrencilerimde başka bir hal vardı. Ziyaretle ilgili bilgi vermek için sabırsızlanıyorlardı. El kaldırıp anlatmak isteyen öğrencilere, bak yavrum, şimdi şu saatte Kur'an-ı Kerim dersi var. Dolayısıyla bu saatte onunla meşgul olacağız. Ders bitiminde teneffüste konuyu görüşürüz dedim ve derse başladık. 45 dakika dersten sonra teneffüste öğrencilerin hiçbiri teneffüse çıkmadılar. İçlerinden hadiseye hakim, natıkası düzgün olan bir öğrencim, şimdi bir Fatiha'mıza muhtaç deprem şehidi diyebileceğim Hikmet Hanım kızıma söz verdim. Şunları anlattı. Hocam, sizden ayrılıp Fatma ninenin yanına gittik. Selam verip elini öptük. Bize gösterdiği yerlere oturduk. Hoş geldiniz Kur'an bülbülleri diyerek bize iltifatta bulunduktan sonra ilk sözü, evladım defterini aç. Hocanızın yazdırmış olduğu Örtün Namusun Senin şiirini bir oku da dinleyelim oldu. O an hepimiz şaşırdık. Birbirimize bakmaya başladık. Çünkü hocamızın yazdırmış olduğu şiiri yarım saat önce yazmıştık. Kendi kendime işte keramet bir dedim. Şiiri açıp okudum, çok beğendi. Aferin kızım, maşallah kızım sana dedi. Kızım, benim halimi merak ediyorsunuz. Onun için beni ziyarete geldiniz. Hocanızın dün size anlattığı mucize, keramet Allah'ın bir lütfudur. Allah'ın kudretinin peygamberlerden zuhur etmesine mucize, veli kullarından zuhur etmesine keramet denir. Allah'ın kudreti yavrum, bizde bir şey yok. Ben tamam keramet iki dedim. Çünkü olayları görmüş gibi anlatıyordu. Bir müddet sükût etti. Sonra kızım, hocanızın hürmet ve selamını niçin söylemediniz? Sizi buraya uğurlarken selam söyleyip orada zuhur edecek fevkalade şeyleri not edip sohbet ederse sohbetini yazın diye tembih etmedi mi? Hem de kızım seni sözcü seçti.
Tamam, keramet 3 dedim. Fatma Hanım ninemiz soracağınız bir şey var mı kızım deyince birden soracağım şeyi unuttum. Bunun üzerine Fatma nine bu keşf-ü keramete nasıl sahip oldunuz diye soracaktın ya kızım deyince beni bir ağlama tuttu. Ağladım. Sonra evet efendim, aynen benim soracağım şey de buydu deyince Fatma ninemiz konuşmaya başladı. Bak kızım, fakir sahip olduğum bu keşf-ü keramete şu suretle nail oldum. Allah'ın rızasına ermek ve Allah'ın gazabından kurtulmak için nefsani arzuları terk ettim. Rabbime kul olabilmenin gayreti içinde oldum. Annemin iki adım durur derler bu rahın ziru bağlası, biri nefse kadem basmak, biri sultana ermektir sözünü düstur edinerek daima nefsimi muhafaza ettim. Namahreme asla azalarımı, bedenimi, hatta saçımın bir telini dahi göstermedim. Yemeklerimi daima evlad-ı iyalimle yedim. İmam Ali Kerremallahu veçhe Efendimizin bir kimse dünya hayatında cehennemlik birisini görmek isterse evlad-ı iyalini terk ederek ve hizmetçilerini karşısında dikerek yalnız başına yemek yiyen kişinin yüzüne baksın sözünden çok etkilendim. Bundan dolayı ben tek başıma yemek yemekten kaçınırım. Yemek yerken Allah-u Teala'nın emirlerini onlara tebliğ ederim. İyiliği emreder, onlara tatlı sözler söyler, onları sevindiririm. Zira en büyük hayır ve sadaka evlat ve iyaline ikram etmektir. Ezan okunmadan evvel o vaktin namazını kılmak için abdest alır, Allah Resulü'nün sünnetine tabi ve salihlerin siretlerine iktida ederim. Abdestli olarak ölen kimsenin şehit olarak öleceğine dair Allah Resulü'nün mübarek sözlerini daima hatırda tutarak abdestli ölmek için devamlı abdestli gezer ve abdestli olarak yatarım. Okunan ezana mutlaka icabet ve itaat ederim. Zübeyde Hatun'u anlatayım. Zübeyde Hatun, Harun Reşid'in en sevgili ailesiydi. Birkaç tel saçı namahreme göründüğü için namahremin gördüğü saçı başımda taşımam diye bütün saçlarını usturaya vurmuştur. Allah rızası için Allah'ın emrine uyarak başını örtmek şereflerin en yücesidir. Kızım, erkek müminin 40 senede eremediği makama siz 40 günde erebilirsiniz. Hanımlığını bil, ırzına ve iffetine sahip ol. Namazını kıl, kocana itaat et, kanaat ehli ol, israftan kaçın, kocana karşı hiçbir zaman senin neyini gördüm ki deme, nankörlük etme. Erkeğinin yüzüne çatık kaşla ve asık suratla bakma. Tatlı dil ve güler yüzle onu teselli eyle. Derdine ortak ol. Onun için Allah Teala'ya dua et. Asi bile olsa ıslahı için dua et. Yine de kendisine itaatte kusur etme.
Getirdiğine razı ol ve kanaat eyle, hakkını ödeyemezsin. Kadının kocasına itaati kulun Allah'a itaati gibidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir kadın 5 vakit namazını kılar, Ramazan'da orucunu tutar, ırz ve iffetini muhafaza eder, kocasına da itaatte bulunursa o kadın 8 cennetin hangi kapısından dilerse cennete girsin buyurmuşlardır. Diğer bir hadis-i şerifte de kadının hayırlısı ırz ve iffetini muhafaza eden, kocasının malını israf etmeyerek koruyan, nefsini namahreme karşı sakınandır buyurulmaktadır. Allahü Teala'ya ve kocasına muti bir kadın, yani itaat eden bir kadın, erkeğinin elbisesini yıkadığı vakit Allah o kadına 1000 sevap yazar. Geçmiş günahlarından 1000 günahını affeder. Yerde ve gökte ne kadar mahlukat-ı ilahi varsa o kadın için istiğfar ederler. Cenab-ı Hak o kadın için cennette 1000 derece ihsan buyurur. Kadının iplik dokuması, elbise dikmesi, yemek pişirmesi, dünyaya çoluk çocuk getirmesi ve çocuğunu emzirmesi düşman ile gazası gibidir. Kendisine düşmanla cenk etmiş kadar sevap yazılır. Hazreti Ali kerremallahu veçhehu Efendimiz bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ağladıklarını gördü ve sebebini sordu. Buyurdular ki, Miraç'ta ümmetimden birçok kadının azaba uğradıklarını gördüm. Şimdi onların hallerini hatırladım da onun için ağlıyorum. Hazreti Ali radıyallahu anh buyurdular ki, acaba onların azaplarına sebep neydi? Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdular. Kocalarına ihanet etmeleri, kocalarını dilleriyle incitmeleri sebebiyle bu azaba müstehak olmuşlardı. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün kadınlara hitaben şöyle buyurdu. Zinet eşyalarınızdan tasaddukta bulunun. Çünkü ben cehennemliklerin çoğunun kadınlardan oluştuğunu gördüm. Bunun üzerine kadınlar neden ey Allah'ın Resulü diye sordular. Efendimiz şöyle cevap verdiler. Zira siz kadınlar çok şikayette bulunuyor, kocalarınıza nankörlük ediyorsunuz buyurdu. Kaynak Buhari. İnsan ne yapıp yapmalı, kendisini çekip çevirmeli, Kur'an'ın boyasıyla boyanmalı, Resul aleyhisselamın ahlakı ile ahlaklanmalı, her nefes ölümü düşünmeli, kabrin haşyetini, mahşerin şiddet ve dehşetini tefekkür etmeli ve Allahü Teala'ya hesap vermeye hazırlanmalıdır. Güzel yavrularım, hakiki keramet işte bu anlattıklarımı yaşayıp bu muhtevada bir kul olabilmektir. Allah hepimize yardım eylesin. Haydi hocanıza selam götürün. Benim güzel Kur'an bülbüllerim. Allah adedinizi çoğaltsın. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Evet arkadaşlar, Fatma ninemiz gerçekten büyük bir veli. Fatma ninemizin başka kerametleri de var. Birçok kerameti var. Yine Sakarya'da yaşayan Ahmet Tomor Hoca Efendi yakın bir zamanda vefat etti kendisi. Cenazesine biz de iştirak etmiştik. Ahmet Tomor Hoca Efendi'nin Fatma Nine ile olan diyalogları çok fazla. Onunla vakit geçirmişliği çok fazla ve ondan öğrendikleri şeyler ve bizzat gözleriyle gördüğü, şahit olduğu olaylar çok fazla. Bunlar YouTube'da var fakat ben daha profesyonel bir şekilde güzel bir içerik hazırlayacağım. Fatma ninemizin kerametleriyle ilgili İnşallah Ahmet Tomor Hoca Efendi'nin de görüntülerine, ses kayıtlarına yer vererek Fatma ninemizin daha nice kerametlerini sizlerle paylaşacağım inşallah. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları Instagram'da paylaşıyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 tane A var. Hepinizi beklerim inşallah. Ayrıca özel sorularınız varsa Instagram'dan sorarsanız sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.